Arkadaşlar herkese hayırlı geceler. Bugün başlıkta gördüğünüz gibi her zaman güzel haberler veriyorduk, mutlu haberler veriyorduk. Ee, gerçekten bu beş gün içerisinde güzel haberler veriyorduk. Fire vermedik diyorduk ama artık fire vermeye başladık arkadaşlar. Hani gerçekleri söylememiz lazım burada. Çünkü bizi dinleyen, bize değer veren tüm kardeşlerimiz bizlerden e, çıkacak hangi söz olursa olsun bizlere itibar ediyor, güveniyor. Allah razı olsun herkesten. Arkadaşlar e, bugün birçok kişi elendi. Gerçekten e, bunun haberini aldık ve artık yazmaya da başlıyorlar. Bu dört günlük süreçte gerçekten çok güzel geçti. Mülakatlar olsun, spor mülakatları olsun. Bu sevinçlere bizler ortak olduk gerçekten. Ama bugün e, aldığımız haberler gerçekten kötüydü arkadaşlar. Yaklaşık yirmi kişiyi koşuda elemişler arkadaşlar. yirmi kişiyi koşuda elemişler. E, ondan ziyade arkadaşlar sağlık raporunu almak için e, hastaneye giden kardeşlerimizden e, kulak testinden elenenler var maalesef. E, düz tabanlıktan elenenler var. Yani arkadaşlar dövmeden elenenler var. Jilet izinden elenenler var. Biz bunlara bir çare bulamayız. Elimizden geleni yapıyoruz. İnanın arkadaşlar sizler için uğraşıyoruz, cebelleşiyoruz. Yani şu anda o kadar mesaj atan var ki arkadaşlar. Gerçekten yetişemiyorum. Ben gecede on altı saat çalışıyorum arkadaşlar. Ee, ayrıca sizlerle de uğraşıyorum. Video paylaşıyorum. Bilgi dahilinde sizlerle birlikte bilgiler paylaşıyoruz arkadaşlar. Yani bugün birçok kişi elenmişler. Mülakatlarda elenenler var arkadaşlar. Sözlü mülakatlarında e, bayağı bir elenenler olmuş. Koşu sırasında elenenler olmuş. E, arkadaşlar mekik sırasındayken kendinizi kasmayın. yirmi beş tane otuz tane çekin bırakın arkadaşlar, bırakın. Motoru zorladığınız zaman o motor nasıl olur? O araba gider mi o motor zorlandığında? Gitmez. Onun için kendinizi kesinlikle zorlamayın arkadaşlar. Tüm enerjinizi siz şınava veriyorsunuz, mekike veriyorsunuz. Koşuya da geldiği zaman parpazlıyorsunuz arkadaşlar. doksan saniyede koşmak için koşmaya çalışıyorsunuz. Mideniz, ciğeriniz, bir tarafınız, her yeriniz birbirine giriyor. Zorlandığınız zaman da elenme gibi durumlara geliyorsunuz arkadaşlar. Bak bugün ben bu kötü haberi aldım. Şu an yüz ifademden anlaşılıyordur arkadaşlar. Hani gerçekten çok üzüldüm arkadaşlar. Sizlerden daha çok üzüldüm. Çünkü biz burada bir emek veriyoruz arkadaşlar. Gerçekten burada bir emek var. Bu emek hani dile kolay olur. Bizleri dinleyen kardeşlerimiz az çok bizleri en baştan en sona kadar nasıl yetiştirdiklerimizi iyi bilirler. Ee, onun için arkadaşlar lütfen kendinize hakim olun. Sözlü mülakatında heyecana kapılmayın. Dik durun. Karşıdakiler de insan, sizler de insansınız. Sizin e, ya siz insansınız, onlar da insan. Bir farkınız yok yani. O da insan, siz de insansınız.
Dik durun. Dünyanın sonu değil arkadaşlar. Heyecana kapılıyorsunuz. Eliniz ayağınız birbirinize giriyor. Ne oluyor bu zaman? Aklınızdakilerini de kaybetmiş oluyorsunuz. Bu gibi durumlara gelmeyin arkadaşlar. Elemeleri bugün gördüm gerçekten arkadaşlar. Birçok kişi koşuda elenmiş, sözlü mülakatında elenmiş, sağlık işlemlerinde elenmiş. Hadi sağlık işlemlerini bir kenara koyalım. O adamın hani kazanmış, orada kısmet değilmiş. Ama sözlü mülakatında elenmeler, koşu sırasında elenmeler olmuş. Bunun gibi haberler aldık, gördük arkadaşlar. Sizler ne olursa olsun kendinize güvenin arkadaşlar. Yeter ki içinizde bu e, vatan sevgisi olsun. Gerisi Allah'tandır. Takdir Rabbim, takdir Allah'tandır. Takdir ilahi Allah'tandır arkadaşlar. Siz kendinizi bozuntuya vermeyin. Beni nasıl dinliyorsanız aynı modda gidin. Kapıyı çalın. Baş selamı verin. Memleketini söyleyin. Ali Veli Konya, Gaziantep. Emredin komutanım. Gel oğlum der. Oturursunuz oraya. Otur demeden oturmayın. Anlat. Kendinden bahset. Kendinden bahset kardeşim. Ondan sonra sana çok zor sorular sormazlar. İstiklal Marşı'nın e, şairini, bestecisini, ondan sonra bizim geleneksel bayramlarımızı, e, teröristlerin e, elebaşları, e, terör örgütlerini say der. on beş Temmuz'daki kahramanlarımızı söyle der. on beş Temmuz darbe gecesini yaşandı. Yani sizlerin bilebileceği bir şeyler arkadaşlar. Hani kendinizi gerçekten kasmanıza gerek yoktur. Gerçekten arkadaşlar kasmayın bu kadar ya. İnsansınız sizler, insansınız, onlar da insan. Lütfen e, bugün ayın beşi arkadaşlar. Geriye kaldı kaç gün kaldı arkadaşlar? E, yaklaşık on üç gün var. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Yani bir on iki on üç gün var arkadaşlar. iki haftalık bir süre zarfı kaldı. iki haftayı güzel bir şekilde geçirelim arkadaşlar. Yani ayın biri güzel, ikisi güzel, üçü güzel, dördü güzel, beşinde kötü haber aldık arkadaşlar. Lütfen bugün e, bu konuşmaları yapıyorsam sizlerin iyiliği için yapıyorum arkadaşlar. Kendinize hakim olun. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın değerli kardeşlerim.